Türkmen Köyleri Kültür ve Dayanışma Derneği olarak Belediye Başkanımız Sayın Fatih Tosyalı'nın başlamış olduğu İskenderun İl Olsun girişimine destek olmak ve şükranlarımızı sunmak için biz buradayız. Kıymetli dostlar, yıllardır İskenderun'umuzun il olması için topyekun bir mücadelenin içindeyiz. Bunu fazlasıyla hak ettiğimizi düşünüyoruz. Ülke genelinde ve kendimiz özelinde ekonomiye önemli bir gelir kaynağı sağlayan güzel ilçemizin sunduğu katkı oranında karşılığını alamadığını düşünüyoruz. Ülkemizdeki pek çok ilden büyük olan İskenderun'umuzun daha fazla gelişmeyi, kalkınmayı hak ettiğini düşünüyoruz. Akdeniz'in incisi güzel İskenderun'un öz kaynaklarını kendisi kullanmak istiyor. Bu da hem insani hem de vicdani açıdan adil olacaktır. Bizler vilayette bir işimiz olduğunda soluğu Antakya'da almak istemiyoruz. Merkezi sınavlarda Belen geçidinde takılmak istemiyoruz. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmek istiyoruz. Bu bağlamda belediye başkanımız Sayın Fatih Tosyalı'nın öncülük ettiği İskenderun İl Olsun kampanyasına tam desteğimizi haykırıyoruz. Tüm sivil toplum kuruluşlarını, tüm İskenderunluları ve bütün halkımızı bu Fatih Başkanımızın başlatmış olduğu girişime desteğe çağırıyoruz.